<clears throat> Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. KURAN'DA geçen kelimelerin KURAN'DAKİ karşılığı. KURAN'DA geçen kelimeleri ne Arapça sözlüklerden ne de Kur'an'ın dışındaki sözlüklerden anlamak mümkün değildir. <clears throat> KURAN'DA geçen kelimelerin asıl karşılığını KURAN'DAKİ ayetlerden anlamak gerekiyor. Onun için KURAN'DAKİ bazı kelimelerin, KURAN'DAKİ önemli kelimelerin KURAN'DAKİ karşılığını KURAN'DAKİ ayetlerden anlamaya çalışalım. Bunun hakkında doğru bir bilgiye ulaşabilmek için önce kainatta Kur'an'a göre temel olarak iki varlıktan bahsediyor. Birisi Ademoğlu şemsiyesi altındaki insanlar, diğeri de meleklerdir. Bu ifadeyi doğrulayan bazı ayetlerden örnekler vermeye çalışacağım. İnsan suresinin birinci ayet kelimesinde daha insanların adı bile anılmaya değmezken ne dehir geçti ne dehir ifadesi kullanır. Yani insanoğlu yaratılmadan önce insanların dışındaki yaratılmış olan varlıklardan söz ediyor. Baktığımız zaman kainata Kainatta yerlerden ve göklerden bahseder, bitkilerden bahseder, hayvanlardan bahseder, sulardan bahseder, güneşten, aydan, yıldızdan bahseder. İşte bunu doğrulayan bir ayette de e, Ahzab suresinin yetmiş ikinci ayeti kerimesinde biz emanetleri yerlere ve göklere sunduk da onlar bu emaneti yüklenmekten kaçındılar. Ama insanoğlu bu emaneti yüklendi. İnsan ne zalimdir ne cahildir ifadesi kullanır. Şimdi bir ayette de Bakara suresi otuzuncu ayeti kerimesinde de Allah meleklere ben yeryüzünde bir halife var edeceğim demişti de melekler de demişlerdi ki Allah'ım biz seni şükrünle takdis ederken, sana hamd ederken yeryüzünde kanlar akıtacak, bozgunculuk yapacak bir halife mi var edeceksin? Allah da dedi ki sizin bilmediğinizi ben bilirim ifadesi kullandı. O zaman kainatta yaratılmış olan bu iki varlığın yerini ve konumunu anlamaya çalışalım. Adem'e bütün isimleri öğrettik. Meleklere dedik ki Adem'e secde edin. Bütün melekler Adem'e secde ettiler. İblis secde edenlerden olmadı. Ne demek isimlerin öğretilmesi? İnsanoğlunun yaratılışıyla beraber insana iki kaynaktan bilgi gelmektedir. Birisi bu bilginin Allah'ın nebiler aracılığıyla göndermiş olduğu vahiy, vahiy orijinli vahiyler, vahiy bilgiler. İkincisi de insanların eşyanın yapısına, eşyanın bilgisine ulaştığı bilgilerdir.
Bu iki kaynaktan gelen bilgiler, birisi dünya hayatında nerede nasıl yaşanacağının yolunu, yöntemini gö- gösteren vahiy bilgilerdir. Diğeri ise bugünkü insanoğlunun varoluş oluşuyla beraber eşyaya yöneldiği zaman Allah'ın kainattaki yaratmış olduğu bilgileri öğrenerek bugünkü teknolojik bilgilerle ulaşılan bilgilerdir. İnsanların bugün bilgisayar ve uzay çağına ulaşmaları o eşyanın yapısına ulaşılan bilgilerle ancak mümkün olabilir. O zaman <clears throat> meleği bir tanımlamaya çalışalım. Melek, ayette de belirtildiği gibi insanların biyolojik yapısı da dahil olmak üzere insanların psikolojik yapısıyla beraber insanların dışındaki insanların emrine amade olan ve insanlar için yaratılmış olan kainattaki bütün varlıkların adıdır. Yani melekler Adem'e secde eden varlıklardır. Adem'in emirlerini yerine getiren, emirlerine amade olan varlıklardır. Adem ise yeryüzünde ve kainatta kainata hakim olan, kainatı aklıyla e, diz çöktüren ve kainattaki bütün varlıkları kullanabilen, onları kendi iradesiyle, kendi emrinde e, hizmet ettiren varlığın adıdır. O zaman <clears throat> insanı bir tanımlamaya çalışalım. Adem kelimesiyle insan kelimesi arasında ne fark vardır dediğimiz zaman, Adem kelimesi içerisine bütün insan neslini içerisine almaktadır. Yani çocuğuyla, kadınıyla, erkeğiyle, ciniyle, şeytanıyla, insanıyla, Yahudisiyle, Hristiyanıyla, kafiriyle, aklına ne kadar davranış biçimiyle ve dünya hayatında ibadet ve kullukla sorumlu olan bütün varlıkları içerisine almaktadır. Ama insan kelimesi Adem kelimesinden Adem kelimesi içerisinde olduğu halde Adem kelimesinden hem takva yönüne eğilimli hem de iblis yönüne eğilimli nötr bir varlıktır. Yani insanlar gerek Rabbani yolda gerekse şeytani yolda atmış olduğu adımları ve sıfatlaş, sıfat olarak almış olduğu isimleri insan kelimesinden almaktadır. Gerek bu kelimeler kafir, insanın sıfatlaşmış, gerçeği örten insan anlamında kullanıldığı halde bunun karşılığında muttaki, Müslüman, Rabbaniyun da takva yolunda yürüyen insanların bulunmuş olduğu konumlardaki sıfatlaştığı, sıfatlaşarak aldığı isimlerdir. Evet. <clears throat> İnsanı tarif ettik. O zaman bir iblis kelimesi gündeme gelmektedir. İblis nedir? Ve kıyametin sonuna kadar yaşama süresini Allah ne için buna vermiş? Onu anlamaya çalışalım. Şimdi Bakara suresinin otuzuncu ayetinden itibaren kainattaki varlıkları Allah lisan haliyle tanımlayarak şöyle demişti. Biz meleklere dedik ki <clears throat> Adem'e secde edin. İblis hariç bütün melekler secde etti. İblis secde edenlerden olmadı. İblis nasıl secde etmiyor? O zaman iblisin tanımını şöyle yapalım. İnsanın yaratılışta vermiş olduğu Rabbim Allah'tır sözünden caydırmakla görevli, insanın öz içerisinde fısıltı veren bir meleğin adıdır. Yani insana isyanı, inkarı, Allah'ın Rabliğini, haram yiyiciliği, fuhşu, ahlaksızlığı teklif sunmakla görevli bir meleğin adıdır. Bunun görevi sadece budur. Diğer meleklerde insanlar ister takva yolunda yürüsün, Müslüman muttaki olsun, hizmet sunan varlıklardır. Hem de inkar yolunda, iblisin yolunda, şeytanın yolunda yürüyen insanlar olsun, diğer melekler bunlara da hizmet sunmaktadır. Yani bugün dünya hayatında az önce bahsettiğimiz gibi insanın biyolojik ve psikolojik yapısı da dahil olmak üzere insanların dışında insanların emrine amade olan bütün varlıkların adı demiştik ya, işte o zaman dağlara boyun eğdiren, onlardan madenleri çıkarıp araba, uçak, gemi, tren yapan ve onları kendi istekleri istikametinde kullanan insanlardır. O zaman iblisin soyundan olan ve iblisin teklifleriyle yaşamlarını buluşturan insanlar Kur'an'da genel anlamıyla cin ifadesi kullanılmıştır. O zaman cini söyleyelim. Cin, Bakara suresinin yüz yetmiş ikinci ayet-i kerimesinde Adem oğullarının sırtlarından zürriyetlerini aldığımızda onlara demişti ki Rabbiniz kim demişti Allah. Bütün insanlar Rabbimiz Allah'tır demişti. İşte o Rabbimiz Allah'tır diyen insanların yaratılışta vermiş olduğu sözden cayan ve iblisin soyundan, iblisin ağacından, iblisin meyvelerinden oluşan bütün insanların genel adıdır. O zaman Kur'an insanları ikiye ayırıyor. Birisi Rabbani yolda olanlar, bunlar Müslüman olanlardır. Fussilet suresinin otuz üçüncü ayeti kerimesinde ben Müslümanım diyen insanları Allah'a çağırandan daha güzel sözlü kim vardır? Allah'a çağırmak, Allah'ın nebiler aracılığıyla göndermiş olduğu vahiy orijini dini yaşam haline, onun koyduğu kurallar içerisinde insanları yürümeye davet etmektir.
İşte cinler ise yaratılışta verilmiş olan Rabbim Allah'tır sözünden cayan insanların genel adıdır. İşte bu kategoriye giren insanlar gayri Rabbani yolda olan insanlardır. İnsanları ve cinleri ancak ve ancak bana ibadet etsinler diye yarattım ayetinde, Zariyat, Zariyat suresinin elli altıncı ayetinde, yani yol seçmemiş nötr halde insanlar ile yolunu iblisin teklifleri yolunda seçmiş olan insanları ibadet ve kullukla yaratmak için, ibadet ve kulluk etsinler diye yarattım ifadesini kullanmaktadır. O zaman cinler bugüne kadar anlatılan ve algılanan beş duyuyla algılanamayan varlıklar değil, cinler insanların gayri Rabbani yolda yürüyen sıfatlaşmış insan adıdır. Bakınız Bakara suresinin doksan altıncı ayeti kerimesinde onları, yani Yahudileri insanlardan ve şirk koşanlardan daha ihtiraslı bulursun. Onlar dünya hayatında bin yıl yaşatılsın isterler. Onların bin yıl yaşatılması onlara bir yarar sağlamaz. İşte insanları ve cinleri ancak ve ancak bana ibadet etsinler diye yarattım derken iki tane insan kelimesi içerisinde insan olduğu halde farklı isim kullanılmış. Birisi cinler, birisi de insanlar. Ama Bakara suresinin doksan altıncı ayeti kerimesinde Yahudileri derken onlar da insandır. Şirk koşanlar derken onlar da insandır. İnsanlar derken onlar da insandır. O zaman ben insanları ve cinleri ancak ve ancak bana ibadet etsinler diye yarattım derken o ayette geçen cinler insanlardan olduğu halde insanların yaratılışta Rabbim Allah'tır sözünden cayan insanları kastetmektedir.
Evet, bu cinlerin, yani şeytanı da cin kategorisine girer, Yahudisi de cin kategorisine girer, münafığı da cin kategorisine girer, kafiri de, ehli kitabı da, mezhepleri de, meşrepleri de, aklına ne kadar vahiy orijinli dinden sapanların hepsi bu cinler kategorisine girmektedir. İşte Cin suresinin içerisinde geçen ayetleri incelediğimiz zaman cinleri ikiye ayırıyor. Birisi ehli kitap olan cinler. Bunlar Allah'ı, Allah'ın gönderdiği peygamberleri kendilerine Rab iddia etmişlerdi. Mesela e, Kur'an'ın Ey Meryem oğlu İsa, anneni ve beni iki ilah edinin diye sen mi söyledin? Hayır Allah'ım, ben onların içerisinde bulunduğum sürece Allah'tan başka ilah olmadığını onlara anlattım. Ama ben öldükten sonra onların ne söylediğini sen benden daha iyi bilirsin. İşte bir ayette de Tevbe suresinin otuz otuz birinci ayetlerinde de onlar Meryem oğlu İsa'yı Rab ittihaz ettiler. İsa Allah'ın oğludur dediler. Üzeyir Allah'ın oğludur dediler. Ve bunlar Allah'ın söylediğinin dışında söylemiş olmalarından dolayı müşrik oldular diyor. Bu tip cinler ehli kitap olan cinler. Yani Allah'a bir takım eşler koşmuşlar. Ortaklar koşmuşlar. Bir de puta tapıcı cinler vardır. Ehli kitap olan cinler ahiret alemine inanıyor ama vahiy orijinli dinden sapmış olan cinlerdir. Puta tapıcı cinler de ahiret alemini inkar eder, ölüp de dirilmeye inanmıyorduk derler. İşte o zaman e, Kur'an'daki bahsedilen ehli kitap ve puta tapıcılar Kur'an'da e, Rabbani yoldan saptıklarından dolayı yaratılıştaki vermiş olduğu Rabbim Allah'tır sözünden cayarak iblisin yolundan gitmişlerdir ve iblis cinlerdendi derken de Kur'an'da bunu anlatmaktadır.
Yine bir söylediklerimizi onaylayan bir ayetten bahsedeyim. Bu çok önemli. İsra suresinin doksan beşinci ayet-i kerimesinde kafirler demişlerdi ki, eğer sen peygamber olsaydın Allah'a getirip bizimle konuştururdun veya bir melek olurdu. Allah da onlara diyor ki, eğer siz yeryüzünde tatmin bulmuş melekler olsaydınız, Allah size gökten tatmin bulmuş meleklerden peygamber gönderdi. Öyleyse siz insansınız, size insandan bir peygamber gönderdi. O zaman beş duyuyla algılanamayan varlıklar eğer cin anlamında kullanılıyorsa, zaten Kur'an'da böyle bir ifade yok. Bu kesinlikle Kur'an içerisindeki bütün ayetleri ters olduğu gibi, ya cinler içerisinden bir peygamber gelmesi lazım, onlara e, ahiret aleminde yanmaması için cehennemde uyarıcı olması lazım. Çünkü Kur'an'da biz uyarıcı göndermediğimiz bir kavmi asla helak etmeyiz diyor. Öyleyse cinler beş duyuyla algılanamayan varlıklar değil, cinler insanların iblisin teklifleriyle şeytan yolunda yürüyen, gayri Rabbani yolda yürüyen insanların, puta tapıcılar ve ehli kitap olan insanların adıdır. Evet, burada konumuzu noktalayalım. Gelecek bir videoda tekrar buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun.